Merhaba sevgili yediler. Konumuzun son kısmı olan evsel atıklar ve geri dönüşüm konusundan bahsedip artık bu kimya konusunu, madde ve tanecikli yapısını bitiriyoruz arkadaşlar. Biz bu ünitede neler gördük? İlk önce atomdan bahsettik. Atom kimlerin bulduğundan, atom modellerinden bahsettik. Sonrasında elementlerden ve bileşiklerden bahsettik. Sonrasında karışımlardan bahsettik ve şimdi en son olarak evsel atıklar ve geri dönüşümden bahsederek artık bu konuyu sonlandırıyoruz. Bu dördüncü günümüz arkadaşlar. Umarım ders çalışıyorsunuzdur. Bol bol tekrar yapıyorsunuzdur. Tatil olduğunu düşünmeyin. Lütfen hiçbir şeye es geçmeyin. Günlük hayattaki aktivitelerimiz sonucu ev ortamında oluşan her türlü maddesel atığımıza evsel atık diyoruz arkadaşlar. Bir kısmı geri dönüştürülebiliyor, bir kısmı ise geri dönüştürülemiyor. Neler bunlar? Geri dönüştürülebilenler atık yağlar. Özellikle derslerde üstüne bastıra bastıra söylüyordum. Lütfen evde annelerinizin yemekte kullandığı, özellikle kızartmalarda kullandığı yağları lütfen lavabolara dökmeyin. Biriktirin, daha sonra bunu çalışanlar, belediye çalışanları ya da farklı yerlerden alabiliyorlar arkadaşlar demiştim. Metaller, kağıtlar, camlar, plastikler, elektronikler, yani bozulmuş eski elektronik eşyalar diye düşünebilirsiniz. Piller, bunlar hep geri dönüştürülebilen maddelerdi. Meyve kabukları, kül, süpürge tozu, yemek atıkları, bunlar tabii ki geri dönüştürülemiyor arkadaşlar. Kullanılmış atıkların işlemden geçerek tekrar kullanılmasına ise geri dönüşüm diyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz geri dönüşüm logosu, geri dönüştürülmüş maddeden üretim logosu, yani bir kutunun herhangi bir ambalajın üzerinde siz bunu görüyorsanız bu madde geri dönüştürülebiliyor anlamına geliyor. Bunu görüyorsanız eğer bu madde geri dönüştürülmüş, tekrar kullanılmış anlamına geliyor. Bu da maddenin tekrar kullanılabileceği anlamına gelen işaret arkadaşlar. Daha ayrıntılı evsel atıklardan bahsedecek olursak özellikle katı ve sıvı diye ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Cam, kağıt, metal, plastik, elektronik atıklar katı atıklara, sıvı yağ, kanalizasyon suları, bulaşık ve çamaşır makinesi atık suları, deterjanlar, bunlar ise arkadaşlar sıvı atıklara giriyor. Peki geri dönüşüm bize ne gibi faydaları var? Geri dönüşüm neler sağlıyor bize? Çevre kirliliğini en başta azaltıyor. Ham maddenin gelecek nesillere aktarılmasını sağlıyor. Yani doğal kaynaklar tükenmemiş oluyor diye de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Aile ve ülke ekonomisine katkı sağlanıyor ve enerji tasarrufu sağlıyor. Geri dönüştürülmüş ürünler hijyen açısından tehlike oluşturmaması adına gıda ve sağlık alanında tabii ki kullanılmıyor arkadaşlar. Bir pil geri dönüştürüldüğü zaman tabii ki burada kullanılmaması gerekiyor arkadaşlar. Hemen bir örnekle Konumuzu da sonlandırıyoruz arkadaşlar. Cam şişe, plastik ambalaj, bozulmuş elektronik cihaz ve küflenmiş ekmek. Hangisi geri dönüştürülemez diyor. Tabii ki yemek artıkları, yiyecek artıkları geri dönüştürülemeyeceği için küflenmiş ekmek geri dönüştürülemez. Kolay gelsin arkadaşlar. Işık konusuyla devam edeceğiz.